Merhabalar Lider Team ailesi. Sizleri Ankara'da Yükseköğretim Kurulu'ndan Fidel Hanım'la tanıştırmak istiyorum. Çünkü ilham olacak çok güzel ürün sonuçları var. Kısaca siz tanıyabilir miyim Fidel Hanım?
Hı hı. Merhabalar. Doktor Fidel Toker, Uluslararası İlişkiler Daire Başkanlığı'nda çalışıyorum. 5 aydır, sadece 5 aydır One More'la tanıştım ve kullanıyorum bütün ürünleri. 35 yıllık ağır bir fibromiyalji hastasıyım. Yani eser kalmadı demiyorum ama son derece iyiyim. Çalışmalarımı, akademik çalışmalarımı rahatlıkla gerçekleştiriyorum. Uyku problemim yok, ağrılarım oldukça azaldı. Gözlük numaram bile neredeyse 1,5 numara gerilemiş durumda şu anda. Yakın gözlüğü kullanmaya başlamam gerekiyordu, sıfırlandı.
Harika.
Daha ne söyleyebilirim?
Alerjiyle ilgili.
Alerjik astım vardı. Artık KOAH hastasıyım ayrıca.
Evet. Hı hı.
KOAH ilaçlarımı bıraktım.
Hı hı.
Alerji seviyem tamamen sıfırlanmış, görülen bu.
Hı hı. Kızınız kullanıyor 6 yaşındaki.
Evet, 6 yaşında bir kızım var, o kullanıyor. Bir gün eksik yok yani, okuluna gidiyor.
Normalde hassas bir